Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ali. E, bugünkü videomda normalde Brawl Stars oynayacaktık. Ama internet o kadar berbat ki odadan odaya çekmiyor. Şu an evin tüm üyeleri neredeyse internet kullandığı için e, ben interneti kullanamıyorum. E, hesabımda hiç efsanevi bile yok. Bu da benim şanssızlığım. E, bu videomda sadece hesabı tanıtabileceğim. Ama eğer e, daha çok Brawl Stars videosu gelsin istiyorsanız yorumlara yazın. E, bir dahaki videomda büyük ihtimalle yine Brawl Stars oynayacağım ama uzun zaman sonra olacak çünkü internet
İğrenç.
aynen.
<laughs>
Neyse, Elif sen kostümlerini al, birazcık kostümlerine bakalım biz de. Elif elmaslarını durmadan çarçur harcıyor. Bense kutu açıyorum elmaslarla mal mal. Hiçbir şey çıkmıyor. Elif ise otuz otuz e,
Ben arkadaşlar robotta bunu aldım bir.
onun adı sekiz bit.
<laughs> Biliyorum.
Daha doğrusu sekiz bit. Elif ama robot diyor ona.
Evet, en güzel şey.
Elif otuz otuzluk tüm kostümleri alıyor.
They say she's too wrapped up in herself.
Emz'den bunu aldım.
Hashtag haters.
Okçu'da yok. Nita'da var. Pan...
Okçu dediğin hangisi?
Ne?
Okçu dediğin hangisi?
Bo. <laughs> Nita'da bu var. Arkadaşlar. Böyle Max'te Turbo Max aldım.
Let's go, come on, zip zip.
Ee, Shelly'de zaten çoğunuzda olabilecek ee, Bandita Shelly'yi aldım var.
Kostüm.
Bir tane bu var galiba.
Elif'in Max'ini kıskanıyorum.
<laughs> Bir de Taran var. Taran'ın da kostümünü aldım. Ondan sonra bayağı bir şeyde kostümüm var. Pem'de yok. Brock'ta yok. Colt'ta var. Bayağı bir Colt'ta var.
Too pretty for pain.
Kıskanıyorum.
Colt'ta bayağı bir var. Ee, bir tane Colt gösterdiğimde bir tane Colt bu.
Brawn and beauty.
Ben elmasımla Brawl Pass aldığım için ama benim de en azından Mecha Paladin Surge'ım var.
Başka da Colt'um yok. Poco'm da yok. Bull'da üç tane var. Biri bu. <laughs>
Viking Bull'u da mı almıştın sen?
Evet.
Unutmuşum ben onu.
İki bu. <laughs> Üç de var mı yok mu onu anlatamayabilirim.
Bu zaten beleş.
Yani bir tanesinde normal bul var.
Neyse tamam, ben de kendi kostümlerimi göstereyim birazcık.
Bir de Jessie var.
Ben de sadece...
Time to get constructive.
Bu herkeste var.
Bullet storm!
Benim daha var ama kostümüm.
Ben de sadece e, şu e, yıldız kostümleri var bir tek.
Don't mess with the bull! Move those feet to the boombox beat!
Benim Jackie'nin var. Bayağı bir var. Yani benim.
Tamam tamam dur, senin kostümlerini sayarsak e, süre kalmayacak.
Piper'ın pembelisi var işte, onu biliyorsunuz. Pembe Piper.
O bende de var.
Onun yani çok işte vardır. Ee, Ali'yi aldım.
What a fascinating biosphere.
Oradan sonra bayağı bir karakterim var.
Tamam tamam sus, birazcık da ben kendikilerimi göstereyim.
Göster. <laughs> Sırada
E, bende yıldız kostümleri var. Ama çoğu yıldız kostümünü aldım. Normalde biriktiriyordum. Ee, benim ablam dedi ki bence bunları kullanmalısın. Gitti zorla kullandırttı bana. Eğer şu an ablam olmasaydı ben de e, e, şu Bo'nun e, Mecha Bo kostümü olacaktı. O kadar az e, şeyim var ki. Kutu bile açamıyorum bunlarla.
Bunlar bende olabilirdi.
Time to get constructive.
Bende olan çoğu Ali Emre'de olabilirdi. Bak Sprout'un da var.
I like trees.
<laughs>
Bense gittim mal mal kutu açtım hepsini.
Mortis'im var.
Ama eğer... E, ya bir git ya.
Bir bu var, bir bu var.
Fötr şapkalı Mortis'i kostüm mü zannediyorsun sen?
Ha, oğlum öylesine çıktı, bilmiyorum. Onu da nasıl aldığımı hatırlamıyorum.
E, şimdi Mortis'in e, ana profilinde şapkası vardı. Daha sonrasında e, şapkasız Mortis olarak eklendi oyuna. Ama fark ettiler ki ana hali şapkalı olduğu için ikisini de beleş vermesi gerektiğini düşündü Supercell. Sonra böyle bir şey yaptılar.
Evet. Benim zaten e, efsaneviler hariç diğer hepsi var. Gale ve e, Surge de yok.
Ciddi misin?
Yani diğer...
Benim bundan haberim yoktu. Bana Gale çıktı en azından.
Aynen. <laughs> Onun azından Gale.
O da olmasaydı hesabım fakirdi benim.
Bende mister P var, Ali Emre'de yok bu arada. <laughs>
Max de var. Sende olan çoğusu bende yok. Sen şanslısın, şanslı.
Bak. mister P.
Doğru ya, bu sende de vardı. Elif şu an bu otuzluk kostümleri almasaydın sende iki Brawl Pass vardı be.
Ama onlarda bir bok yok. <laughs> Kostüm yok daha doğrusu.
Bir kere şu an hem Gale'im vardı, hem Tüccar Gale'im vardı, hem Mecha Paladin Surge'um vardı.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Efsanevi kostümlerim vardı. Brock'un kostümü vardı. Bak. Burada da kostüm veriyorlar. Super Ranger Brock var. Ondan sonra Mecha Paladin Surge var. Ya öf.
Aa, gördüm. Onu ben hiç umurumda değil onlar ya.
Ya. Neden? Onlar çok daha iyi kostümler. Neyse arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda yine Brawl Stars çekeceğiz büyük ihtimalle ama internetimizin gelmesi lazım.
Aynen. <laughs>
Görüşürüz arkadaşlar.
Hadi bye.